Hava dondurucu soğuk, belki eksi yirmi derece, belki eksi otuz derece. Bir yandan kar insan boyuna ulaşmış durumda. Altyapı yetersizlikleri var, doktor, hemşire, teknik ekipman yetersizlikleri var. Cumhuriyet daha kurulalı on altı yıl olmuş. Bir yandan Dünya ikinci Dünya Savaşı'nın arifesinde buhran içindeyiz. Depremde ölmeyen vatandaşlar dışarıda yardım beklerken ölüyorlardı. Aç susuzluğu olanlar vardı, feryat figan edenler, kanaması olanlar vardı. Hatta cansız bedenler traktörle ve kürek yardımıyla üst üste istifleniyorlardı belli bölgelerde. Şok geçirenlerin çoğunlukta olmasının yanı sıra kırık çıkık ve kanama vakalarına da yetişilmekte son derece güçlük çekiliyordu. Halk kendi imkanlarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyordu ve maalesef ki bu durumlardan ölen vatandaşların sayısı da azımsanmayacak kadar çoktu. Aslında her zamanki kış günlerinden sadece biriydi Erzincan için. Kapının önünde odun kesen Ahmet, kahvede oturan Hasan amca ve kaynanasıyla ilgilenen Rahime için diğer günlerden farkı olmayan bir gündü. O zamanlar tabii ki teknoloji çok zayıf. bin dokuz yüz otuz dokuz yılından bahsediyorum. Köylü, çiftçi, vatandaş kendi imkanlarıyla bağ bahçelerini temizliyor. Kendi yollarını kendi imkanlarıyla açmak durumundaydılar o dönemlerde. Bunlar her yerin viran olmasından ve bu elim hadiseden dolayı binlerce insanın ölmesinden çok az öncesindeydi. Takvimler yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz dokuzu gösterdiğinde gece yarısı saat ikide Erzincan halkı için, hatta tüm Türkiye için kara gün olarak sayılabilecek bir deprem meydana geldi. Çok büyük bir depremdi bu. yedi nokta dokuz şiddetindeydi. Erzincan Ovası merkezli bu deprem hem son bin yılın en büyük depremi olarak kayıtlara geçti Anadolu için, hem de dünya tarihinin yaşadığı felaketlerde ilk on sıranın içine girdi Erzincan maalesef ki. Bu elim hadiseden sonra çıkartılan raporda otuz üç bin kadar vatandaşın hakkın rahmetine kavuştuğu ve yüz on yedi bin kadar da binanın çöktüğü kamu otoriteleri tarafından resmen belirtilmiştir. Bunların yanı sıra ölenlerin hepsi depremle beraber ölmüş olmayıp enkaz altında kurtarılmayı beklerken ölenler vardı. Soğuktan donarak ölenler vardı. Kanamadan, kan kaybından dolayı ölenler vardı. Aslında yaklaşık sadece bir dakika süren bir depremdi bu. Ancak etkisi o kadar yoğun ve büyüktü ki çevre vilayetlerden bile çoğu yerden hissedilmişti. Hatta oralardan vefat edenler dahi vardı. Bu şehri viran eden, hatta kilometrelerce uzaktaki şehirleri bile harap eden büyük deprem yerin yirmi kilometre altındaki fay hattından kaynaklanıyordu. Ayrıca depremin kış ayında olması, coğrafi koşullar ve ulaşımın kar nedeniyle kapalı olması, tren yollarındaki yetersizlikler gibi nedenlerle arama, kurtarma ve yardım çalışmaları tabii ki yetersiz kalıyordu. Daha Cumhuriyet kurulalı on altı yıl olmuş. Erzincan'da yapılandırılmış bir telefon hattı yok. Yegane iletişim aracı telgraf ve maalesef ki bu depremden sonra o da kullanılamaz hale gelmişti. Yani Erzincan karanlıkta kalmıştı.
Halk kendi imkanlarıyla bir şeyler yapmaya çalışırken, cesetleri belli bölgelerde toplarken, insanların kırık çıkık ve kanama vakalarına kendi eldeki imkanlarla müdahale ederken, e, hükümete ancak kırk sekiz saat kadar sonra haber gidebildi. O da bir makinist aracılığıyla olmuştu. Halk çaresizce yardım bekliyordu ve beklemekten başka çareleri de yoktu zaten. Ve bin dokuz yüz otuz dokuz yılının son gününde beklenen yardım gelmişti. İsmet İnönü trenle gelmişti ve Erzincan garından mahiyetiyle birlikte trenden inmişti. Durumun vehametinin farkında olacak ki sağa sola baktıktan sonra gözleri dolmuştu kendisinin ve ağladığını biliyorum. Feryatlar, yaralılar, üst üste dizilmiş cesetler, yıkılmış evler, şehir viran halde. Söylenecek sözlerin ötesinde bir manzara vardı orada. Devlet kanadından ilk yardım Kızılay'dan geldi. Ardından Türk Silahlı Kuvvetleri stoğunda bulunan tüm çadırları Erzincan için bağışlayarak bir çadır kent kurulmasını sağlamış oldu. Ardından devlet stoğundaki tüm yiyecek, giyecek ve içecek yardımlarını Erzincan için seferber etti. Tüm bunların yanı sıra bütün basın kuruluşları da bu elim olayı manşetten duyuruyordu ve halktan Erzincan için yardım bekliyordu. Ve yardım kampanyası zaten oluşturulmuştu. Yapılan talep hemen karşılığını bulmuş ve tüm Türkiye Erzincan için seferber olmuştu. İsmet İnönü yanındaki devlet görevlilerine ardı ardına talimatlarını vermeye devam ederken karşısına bir depremzede kadın çıkar ve bu kadın sürekli ağlıyor ve feryat ediyordur. Ağlayarak İsmet İnönü'nün göğsüne başını dayar ve Mehmet'im der. Mehmet'im gitti, o senin yanında askerdi der ve bu acı fotoğraflanır. Erzincan depreminin bir acı sembolü olarak bu fotoğraf kalır. Hatta sonrasında bununla ilgili bir heykel bile yapılmıştır. Aslında burada dikkatimi çeken bir çarpıcı nokta var. Hapishanedeki mahkumlara, Erzincanlara yardım için, kamu hizmetlerine bir anlamda destek sağlamak için kısıtlı bir serbesti getiriliyor. Ve gerçekten bu serbestliğe uyuluyor. Gereken yardım yapıldıktan sonra akşamleyin mahkumlar hapishanelerine dönüyor ve hiçbir firar olayı yaşanmamıştır. Ve bu hadiseden sonra şehirden göç edenlerin sayısı azımsanmayacak kadar çoktu. Evini ve ailesini kaybedenler devlet tarafından desteklenerek farklı şehirlere gönderildi ve ikametleri sağlandı. Devlet ve millet olarak yardımlaşma ve seferberlik ruhumuz bir kere daha kanıtlanmış oldu. Ve tabii ki bu yurt dışında da çok büyük yankı buldu. Gazete manşetlerine konu oldu. Yurt dışından da çok büyük yardımlar gelmiş oldu. Özellikle İngiltere'den. Değindiğim gibi İkinci Dünya Savaşı'nın arifesindeydik. Dünya bir kaosa sürükleniyordu. Bir bilinmezliğin içine doğru gidiyorduk. Ve depremin de kışın en, en sert dönemine denk gelmesi nedeniyle yanan sobalar ve mangallar evin içinde ters dönmüştü ve düştüğü yerlerde yangın çıkmasına sebep olmuştu. Bu arada cezaevi mahkumlarına gösterdikleri vefa ve özveriden dolayı meclisten bir af yasası çıktı. Yani bu yasaya göre cezalarının beşte dördü affedilecekti. Bunların yanı sıra artçı sarsıntılar da büyük depremin ardından devam ediyordu. O günün şartlarında böyle vahim bir konunun sonuçlarıyla başa çıkmak çok mümkün değildi. Ama yapılabilecek de her şey yapılmıştı.
Bahsettiğim gibi depremin şiddeti o kadar büyüktü ki ve o kadar kapsamlıydı ki bütün çevre illerden hissedilmişti. Evet, ama bunların hiçbiri Tokat'ın Reşadiye ilçesi kadar büyük etkili olmamıştı zannediyorum. Çünkü Reşadiye'de iki bin kadar kişi deprem dolayısıyla hayatını kaybetti. Ve bunların birçoğu ya yanarak ya da enkaz altında kalarak hayatını kaybetti. Özellikle B B C bu olayın dünya çapında duyulmasına vesile olmuştur. Ülke genelinde yardım kampanyaları başlatıldı. Özellikle İngiltere'den yüklü miktarda mali yardımlar geldi. Erzincan Ovası merkez üssüydü bu depremin ve Erzincan Ovası demek Anadolu'nun kuzey bölgesindeki deprem kuşağının çok etkin bir bölümünü kapsamaktadır. Özellikle Kelkit Irmağı boyunca uzanan tüm şehirlerde etkili olmuştu bu büyük deprem. Yani merkez üssü Erzincan olmasına rağmen Erzincan dışında kalan birçok şehir de bu depremden menfi olarak etkilenmiştir. Coğrafi konum, hava şartlarının zor olması, sağlık personelinin ve ekipman yetersizliğinden dolayı Tokat'ın Reşadiye ilçesindeki depremzedelere yardım için sadece iki hafta sonra bir doktor ulaşabiliyor, ondan on gün sonra da Kızılay yardım ulaşabiliyor. Reşadiye Belediye Başkanı bu depremle birlikte ailesiyle birlikte hayatını kaybetmiştir ve hatta anısına türkü bile yapılmıştır. Tabii ki Erzincan'da olan ilk deprem değildi bu. Pontus zamanında da Erzincan depremle tanışmıştı. Bilinen budur. bin dokuz yüz otuz dokuz depremine göre çok daha küçük bir sarsıntı olarak nitelendirilebilecek dört küsür büyüklüğünde bir deprem daha olmuştur Erzincan'da. Bu sefer merkez üssü İliç'ti. Herhangi bir can kaybı ya da mal kaybı yoktu. Dikkat çeken bir diğer tarafı ise bin dokuz yüz otuz dokuz depreminin yetmiş dokuzuncu yıl dönümünde bu depremin olmasıdır. bin dokuz yüz doksan iki yılına geldiğimizde Erzincan bir deprem tecrübesi daha yaşadı. Hatta bu deprem de gene kışın Mart ayında olmuştu. Ve merkez üssü bin dokuz yüz otuz dokuz yılında olan depremin merkez üssüne yakın bir bölgedeydi ve yediye yakın bir büyüklüğe sahip bir deprem oldu. Bu depremde de altı yüz elli küsür kişi hakkın rahmetine kavuşmuştur ve sekiz bin yüze yakın apartman ve iş yeri maddi anlamda çok büyük hasarlara uğramıştır. Ayrıca bu deprem de çevre illerden gene hissedilmiştir. Özellikle Bingöl ve Erzurum'da maddi hasara sebep olmuştur. Bu olan son depremde de yardım çalışmaları yavaştı ama tabii ki bin dokuz yüz otuz dokuz yılındaki nedenlerden dolayı değil. Bu sefer hasar gören binalar içinde ya da yıkılan binalar içinde kamu binaları da vardı. Bu yüzden yardım çalışmaları gecikmeli olarak yapılabiliyordu. Yaptığım araştırmalarda dikkatimi çeken bir diğer nokta bin dokuz yüz otuz dokuz yılında olan Erzincan depreminden sonra bin dokuz yüz kırk yılında deprem yönetmeliği çıkartıldı. Ancak bin dokuz yüz doksan iki yılında gene Erzincan'da olan depremden sonra hasar tespitlerinde bu bin dokuz yüz kırk yılında çıkan yönetmeliğe uygun binalar yapılmadığı saptanmıştır. Tabii ki bu hayatın bir gerçeğidir ama ders çıkartmak, önlem almak çok çok önemlidir. Yani en azından binaların ya da riskli bölgelerdeki en azından binaların periyodik kontrolleri, bakımları yapılmalı diye düşünüyorum. Sonuç olarak günümüzde Erzincan deprem için en dayanıklı şehirlerden biri olarak gösteriliyor. Bu çalışmalar tabii ki bin dokuz yüz doksan iki yılında olan depremden sonraki yapılan projelerle tamamlanmıştır.
Yüksek katlı ve üzerine kaçak kat çıkılan binalara izin verilmemesi gerekmekte. Yaşanan acı tecrübelerden sonra bize gösteriyor ki depremde en çok ve ilk yıkılan binalar yüksek binaların olduğudur. bin dokuz yüz doksan iki yılının Erzincan valisi Recep Yazıcıoğlu'ydu ve belediye başkanı ile birlikte şehir binalarının dayanıklı olarak tasarlanmasında çok büyük etkisi ve yardımı olmuştur kendilerinin.